Eğer kafalarına
Crazy Gamers T V'den herkese merhabalar arkadaşlar. Crysis üçte kaldığımız yerden devam ediyoruz.
girebilirsen belki uyanmalarını tersine çevirip hepsini tekrar uyutabilirim.
beş mi oldu, altı mı? Kaçıncı bölüm oldu unuttum.
Eğer sel tehdidi olmazsa C.E.L.L baş meleği iptal edilir.
Kendini Sefer'e bağlayacaksın. Prophet, zihnin korunuyorken bile onların etkisine direnmek için çok uğraştın. Şimdi
Bağlanırım ben. Sen hiç canını sıkma.
yani giysimdeki nanitler artık serbest. Bu her şeye, aklına gelebilecek her forma dönüşebilecekleri anlamına geliyor.
Şunun içinden giriliyor mu?
Gerçekten bir sefe dönüşebilirsin.
Dur.
Bu göze aldığım bir risk.
Ben girerim dedim mi girerim. Sen hiç kafanı sıkma Claire. Şunu al. Başka bir şey var mı? Benim hangi silahlarım var? Bir pompalı, bir de taramalı. Tamam. Şu iyi. Biri falan görürse.
Asla yetişemeyeceksiniz. Bütün şehri bombalayacaklar. Hepiniz öleceksiniz.
Ha, ben yetişirim. Oo, bir şey oldu. Düşmeseydim çok güzel olacaktı. Hayır. Görme. Gözünü seveyim, görme beni. Şunu al. Sık Allah'ın belası Prophet. Sık. Ya gizlice öldüremedik. Dur. Dur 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 dur. Ben hallederim. Sen hiç canını sıkma. Arkadan dolanır, ben onu indiririm. Bunu yere at, atma, atma onu. Atma onu, atma. Adam oluna çok bile bu silah. Son anda şuradaki görüyordu az kalsın ha. Oo, bir şey oldu.
Prophet? Prophet!
<gasps> Oo, yanımda.
Orada mısın? İyi misin?
Değilim.
Sana saldırmıyorlar.
Aman Tanrım. Seni Sef sanıyorlar.
Oo. İşe yaradı.
Sadece Sef değil. Onlar benim Alfa Sef olduğumu düşünüyor.
Prophet! Prophet! Bu çok tehlikeli. Görmüyor musun? Sef'e yeniliyorsun.
Yeni, yenilmiyorum Claire, sen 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 canını sıkma Claire.
Prophet!
Hayır, iyiyim. Ben iyiyim. Kovan zihnini hissediyorum. Bu çok, çok güçlü. İşte bu. Düşünceleri ve güç. İkisi aynı şey. Sadece şey yapabilirsem. Ay sıçın.
Nedir bu?
Oo.
Gerçek alfası.
Çabuk çık oradan Prophet!
Kaç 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 kaç. İnanmadılar benim olduğuma. Ne diyor? Baş melek komuta sistemine bağlan ve kıyameti önleyin.
Gizli güçlerim tükendi.
Oo! Çık bir çık. Allah belanı versin.
Ben
Buradan da gidilmiyor ki. Yol yok. Lan yürü. Sa- salın beni.
silahlı. Çok daha güçlü.
Ya gidemeyeceğim ben oraya. Ya abim ben nasıl gideceğim oraya bak. Her yol kapalı şu an. Ne yapacağım ben? Bırak beni. Geber. Pezevenk. Nasıl gideceğim ben? Yol yok burada. He.
Her şey bitti.
Şuraya çıkabilirsem. Ha, açtı yolu, iyi. Patla. Patla. Sonunda. O kadar mermiye anca düştü. Dur, şeyimiz var mı? Yok, tamam. Kaç bölüm oldu? Daha bir tane bile.
Prophet, hemen bağlantı kurmamız gerek.
Bomba mı var?
Durum kontrolden çıktı.
İşe yaramadı ama o kovan zihni saf enerjiden oluşuyor. Eğer onlara biraz daha izin verirsem o gücü kendim için alabilirim.
Prophet, geri dön ve beni dinle.
Sus Claire.
Başmelek konusunda daha çok şey öğrendim. Çoktan aktarma yörüngesine girmiş. Bir saat içinde bizim üstümüzde.
Olabilir. Cell'in buraya beş tık mesafede olan tek bir tesis dışında her yeri boşalttığını da biliyoruz. Burası uydu için bir komuta merkezi olmalı.
Gördüler. Böyle bir saçma şey olur mu?
Beni içeri sokarsa baş vezirine batabiliriz.
Ben yaprağın içindeyim. Nereden görüyorum beni?
Misin asker?
Evet efendim.
Oyuna o kadar gizlilik eklemişsiniz. O kadar şeyleri yapamıyoruz mesela bak. Heh, kaybetti. Mal. Mal işte. Tamam, iyi hackledik. Şimdi beni göremez o. Bir nano giysi yükseltmesi. Aa iyi. Şeyim açıldı. Bu ne işe yarıyor? Nasıl açılıyordu? Ha, şunu aç mesela. Ne oldu bu? Bu ne işe yarıyor? Radar yakınlaştırma yükseltmesi. Hack yardımı açar. Düşman ses desteği. Tamam. Bekle. Birileri olabilir. Aman. Bir insan görürsek yayla indiririz işini, biter.
Prophet, Claire, birimim Sef A P C'mizi devre dışı bıraktı. Sen... Yardıma ihtiyacımız var Prophet.
Niye kastı oyun?
Ne olduğunu bilmiyorum. Bu durumdan sağ çıkabileceğini sanmıyorum.
Biraz daha dayan. Beş dakika, tamam mı? Yalnızca beş dakikada.
Ya bir işi de becerebilsen Claire. Ben olmadan da yapamıyorsunuz ya.
Claire! Kahretsin.
Gidiyorum ben. İyi, yolda kimse yok. İyi, koş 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 koş. Ne oluyor lan? Suda yavaş koşuyor. Şunlar bir şey yapmıyor bana, ne güzel. Burada biri var değil mi? Ses duydum. <clears throat> Koşsana Prophet. Yoruldun mu o kadar koştu?
Suyun içine girmesin diye zıplıyorum. Suda yavaş koşuyor ya biraz adam. Dikkat ettim ona. Binayı nasıl yıkmışlar baksana. Yol gibi olmuş. Allah! Bismillah. Ölüyorduk ha. Çık. Çıkma o zaman. İyi vardık. Bu yoldan oraya gideceğiz bu sefer de.
Prophet, beni duyuyor musun? Prophet?
Ya bir beş dakika dayansana.
Anlaşıldı. Durum raporu ver.
Prophet, şükürler olsun. Ağır kayıplar veriyoruz.
Şükürler olsun ağır kayıplar veriyoruz diyor.
Romeo mühimmat Ama Prophet, durum çok umutsuz. Bitmek bilmiyorlar. Sefler gelmeye devam ediyorlar.
Bir profesör yapamadınız ya siz. Köprü yıkılma, yıkmayın ha köprüyü. Ha biri var. Tehdit oldu. Roket attı. Vay ama. Öldü mü? İyi. Yavşağa bak. Vay vay vay. Büyüdün de roket mi atıyorsun bana? Büyümüş de roket atıyor bana. Roket atıyor bana. O kadar kurşun sıktık anca. Şunu ver. Ama pompalı at. Onu al. Bu lazeri çıkar. Lazeri çıkar. Şu dürbünü yap. Taramalı yap bunu ya. Taramalı değil. Neyse tamam ya. Bu var bende.
Bu umutsuz bir durum. Buradan asla çıkamayacağız.
Dinle. Bu negatif saçmalığını hava dalgalarından uzak tutacaksın. Yoksa seni bizzat tek başına Sef'le savaşmaya gönderirim. Beni anladın?
Mı?
Hayır, adam haklı. Durum umutsuz.
İn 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 in. Oh in. Ne oldu?
Prophet, kaçış mümkün değil. Tamamlaman gerektiğini düşünüyorum. Baş meleği durdurmak önceliğimiz. Sadece vakit kaybediyorsun. Daha iyi bir başlangıç yapsaydık keşke. Harika bir takım olurduk. İyi şanslar.
Herkesi kaybettik yani. Bize ne oldu şu an? Heh, iyi. Aç aç. Bu, bu Prophet'un da tepik atmasına bayılıyorum kapılara.
Aktüel, Romeo bir konuşuyor. Elimizde bir Vulture var ve tahliye için hazır. Tamam.
Michael, geri geldin.
Romeo Aktüel, Romeo bir konuşuyor.
Koruyacağım ben seni.
Lütfen bu kanal üstünde standart telsiz protokolünü göster. Tamam.
Sen ne dersen Romeo bir. Tamam.
Bu bölüm hep koştuk. Öyle çok bir çatışmaya girmedik bu bölüm. Oo. Sıkıyorlar bu sefer de. Sıksınlar, öldüremezler. Hadi koş. Roketi çıkar. Şerefsiz. Heh, öyle düşürürler işte seni. Başka yok, tamam koş. Oo, roket al. Onu alabiliyorsun, al al. Oh. Sıkıştım ya oraya.
Ne güzel kendi adamlarına sıkıyorlar. Kendi tuzaklarına kendi düştü. Çık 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 çık. Koşsana. Mal. Ne yolmuş arkadaş. Yürü yürü bitmedi.
Romeo bir, biz güvendeyiz ve kalkış için hazırız. Tamam.
Prophet, Romeo on iki savunma pozisyonuna alınıyor. Tamam.
Anlaşıldı Cyclone.
Saldırsınlar. Oyun benimle dalga mı geçiyorsun?
Uyarı. Ses tehdidi algılandı. Güvenlik kilitlemesi etkin.
Oo, oyun benimle dalga geçiyor. Geri git diyor bu sefer de. Sık şu. Öldü. Koş. Koş, ben de öleceğim.
Romeo bir, biz güvendeyiz ve kalkış için hazırız. Tamam.
Prophet, Romeo on iki savunma pozisyonuna alınıyor. Tamam.
Anlaşıldı Cyclone.
Buraya git demiyor mu oyun? Bak buraya git diyor oyun. Çocuk oyuncağı mı bu? Oraya git götürseydin önce. Nerede o salak adam? Bir ruh oradan sıkıyor da. Neyse gözükür sonra. Taret mi o? Köprüyü yıkmışlar. Şuradan gidelim.
Yanlış gitmiyorumdur. Yanlış gidiyorsam bayağı bir kötü olacak benim için. Koş artık koş. Takılma ufacık yerlerde de. Şu arabaya biniliyorum. Biniliyor dede. Binim gideyim. Oh ne güzel. Oh. Yürü yürü kına geldi bana ya. Şöyle ben bir etrafı gezivereyim. Belki zıplayabileceğim bir yer vardır da. Kendi kendimi öldürüyordum. Neyse videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Videoyu beğenseniz like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız benim için çok iyi olur. Takip etmek isterseniz sol üstte beni takip etmek istediğiniz adresler varsa takip edebilirsiniz. Hadi gittim ben. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.